Yönetici ve temsilcileri, sevgili basın mensuplarımız. Açılışıyla başlayıp fetih yürüyüşüyle devam edecek şenliğimize saygılarımızla hoş geldiniz. Sayın Protokol.
Osman Gazi'nin hayali, Orhan Gazi'nin kararlılığıyla gerçeğe dönüşmüş, 6 Nisan 1326'da, yani tam 699 yıl önce Osmanlı'ya başkent olmuştur. O günden itibaren Bursa sadece taşla toprakla değil, ilimle, irfanla, hoşgörüyle, sanatla, mimariyle yoğrulmuş, ecdadımızın izlerini taşıyan bir kültür başkenti olmuştur.
Dün yaptığımız basın toplantısıyla bir ay boyunca sürecek olan fetih şenliklerini başlattık. 699 yıl önce tam 23 yıllık sabırla aslında Osman Gazi'nin istediği ancak oğlu Orhan Gazi'ye nasip olan ve savaşmadan, burada bir damla kan akıtmadan şu anda içinde bulunduğumuz bölgeyi fethederek önce Osmanlı'ya başkent yapmış, daha sonra hem Osmanlı tarihi boyunca hem de Cumhuriyet tarihi boyunca çok önemli noktalara ev sahipliği yapmış Bursa'mızdayız. 1000 yıllık Bizans İmparatorluğu'nu adaletle, hoşgörüyle fethettiği şehirde bir kişiye dahi baskı yapmadan, bir kişinin burnu dahi kanamadan isteyenlerin burada yaşamaya devam etmesini, arzu etmeyenlerin de o zaman İstanbul'a doğru gitmelerine izin vermiş. 600 yıl sürecek olan koca Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atmışlar. 2 yıl, 2 ay, 2 gün süren Bursa'nın işgalinde Yunan komutan biraz önce duasını ettiğimiz Osman Gazi ve Orhan Gazi türbelerine gelip Türbeleri tekmeleyerek haydi kalk Osman, kalk da imparatorluğunu kurtar dediğinde işte Büyük Önder Atatürk ona bu haber ulaştığı anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 8 Temmuz günü 1920 günü Puşide-i Siyah dediği meclis kürsüsüne o örtüyü örterek tam 2 yıl 2 ay 2 gün sonra 11 Eylül 1922'de Bursa düşman işgalinden kurtulduktan sonra o Puşide-i Siyah'ı kaldırtmış ve Bursa'ya hak ettiği değeri geri vermiştir. O yüzden Osman Gazi başta olmak üzere oğlu Orhan Gazi, arada geçen bütün padişahları ve tabii ki Büyük Önder Atatürk'ü, silah arkadaşlarını tekrar saygı, minnet ve rahmetle anıyorum. 11 Eylül günü Bursa'ya ilk gelen Şükrü Naili Paşa'yı, Keles Kıran Işıklar'dan Saadettin Efe'yi, Harmancık'tan Canip Efe'yi, yani dağ müfresesinde unutmamak gerekir. Çünkü onlar da Kuvayi Milliye'nin ordularıyla birlikte dağ müfresesi olarak buraların düşman işgalinin kurtuluşunda ve bizim bugün bu şenlikleri, bu etkinlikleri yapabilmemizde çok büyük emekleri ve katkıları olmuştur. Bütün şehitlerimizi, gazilerimizi bir kez daha saygı, rahmet, minnetle anıyorum. Bu yıldan, bugünden sonra 700. yılda başlıyor. Amacımız 700. yılı daha coşkulu, daha ulusal ve uluslararası bazda ses getirecek şekilde buraları bize yurt edindiren, bugün kardeşlik içerisinde, barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamamızı sağlayan ecdadımıza yakışan törenler yapmak istiyoruz. Sayın Kaymakamımıza da konuştuk. Sayın Valimize de arz edeceğiz. Bir devlet protokolüyle, devlet töreniyle coşkulu bir 700. yıl programı arzuluyoruz.
Geleneksel Osman Gazi'yi Anma Bursa'nın Fetih Şenlikleri bünyesinde tertip edilen Fetih Yürüyüşü'nde Sayın Kaymakamımız
Attılar bak, yürüyecekler.
Bravo Tarık Bey, bravo.